Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kısası Enbiya'dan Semud kavmine devam ediyoruz. Kad ehda'a zannuna, yani yanlış düşünmüşüz. Bizim zannımız hata etti, yani yanlış düşünmüşüz. Ve kad khâbe racauna, umutlarımız boşa gitti. Ve keferen nasu, insanlar inkar ettiler. Bi salihan kefere bih. Salih aleyhisselam inkar ettiler. Ve lem yu'minu bihi, ve ona iman etmediler. Yu'minu bih, imane bih, amene bih. Ve lemma vaazahum, ne zaman ki onlara vaaz etti, sohbet etti. Kim? Salihun, Salih aleyhisselam. Ve mena'ahum, onları engelledi. Mena'a min ibadetil esnami, putlara ibadet etmekten onları engelledi. Kalu, onlar dediler ki ya Salihu, ey Salih, künte sen idin, veleden bir çocuk idin, neciben cidden cidden seçilmiş bir çocuk idin, seçkindin. Ve kad künte veleden raşiden cidden cidden olgun bir çocuk idin. Ve kunna nazunnu, biz zannediyorduk, düşünüyorduk, enneke muhakkak ki sen setekün olacaksın, min kibarin nasi, insanların büyüklerinden ve eşrafihim, ve onların en şereflilerinden olacaksın zannediyorduk. Ve kunna nazunnu, biz yine zannediyorduk ki enneke sen setekün olacaksın, misle fulanin ve fulanin, filanca filanca gibi olacaksın. Felem tekun şeyen, sen hiçbir şey olmadın. Bizim düşündüğümüz gibi olmadın. Vellezine, o kimseler ki kanu idiler fi sinnike, senin yaşında olan kimseler idiler. Ve kanu duneke fil akli, akılda duneke senden aşağı idiler. Duneke aşağı demek. Yani senin yaşında olup akılca da senden aşağı olanlar esbahu oldular ricalen kibaren, büyük adamlar oldular. Sen aklın onlardan da fazla, sen daha da büyük olman lazımdı. Ve ente sen ya Salihu, ey Salih, ehazte aldın, tuttun, sebilel fakri, fakirlik yolunu tuttun, aldın. Kad ahda'a zannuna fike, senin hakkındaki zannımız, düşüncelerimiz yanlış çıktı. Kad khâbe racauna fike, senin hakkındaki umutlarımız kayboldu. Miskinun ebuke, baban miskindir, fakirdir. Ma nale hayran minke, senden bir hayra nail olmadı. Miskinun ummuke, annen miskindir, miskinedir. Miskinetun ummuke. Kad raca lekad zâ'a, boşa gitti, zayi oldu. Teabuha fike, senin hakkında senin yetiştirme hususundaki zorlanmaları, zorluklara katlanmaları, emekleri hep boşa gitti. Semi'a Salihun, Salih işitti. Külle haza, bunların hepsini işitti. Külle semi'anin mef'ulu. Ve teessefe ala kavmihi, teessefe ala harfi ceriyle kullanılıyor. Kavmi üzerine hüzünlendi. Ve izâ merra, uğradığı zaman Salihun, Salih aleyhisselam, bi kavmin merra bi kavmin, bir harfi ceriyle kullanılıyor. Bir kavme uğradığı zaman kalu, onlar dediler ki Rahimallahu Eba Salihin. Allah Salih'in babasına merhamet etsin. Lekad za'a ibnuhu. Onun oğlu zahi oldu. Emekleri boşa gitti. Nasihatu Salih'in. Salih Aleyhisselam nasihati. Velem yezel Salihun. Salih devam etti. Zail olmadı, devam etti yani. Yensahu nasihat etmeye li kavmihi kavm. Nasaha li kavmine nasihat etmeye devam etti. Bu li harfi ceriyle kullanılıyor. Ve yed'uhum da'a ila yed'uhum onları çağırmaya devam etti ilallahi Allahu Teala'ya. Ne ile? Bir hikmetin, hikmet ile ve rifkin yumuşaklık ile onları Allah'a davet etmeye devam etti. Yakulu dedi ki ya da diyor der ya ihvani ey kardeşlerim, ey benim kardeşlerim, etezunnuna sizler zannediyor musunuz ki ennekum muhakkak ki sizler huna burada ilel ebedi, ebedi olarak buradasınız, öyle mi zannediyorsunuz? Ve tezunnune yani sizler zannediyorsunuz ki ennekum muhakkak ki sizler teskunun oturacaksınız fi hadihil kusuri daimen, şu saraylarda daima oturacağınızı mı zannediyorsunuz? Etezunnune sizler zannediyor musunuz ki ennekum muhakkak ki sizler la tezalune fi hadihil besatini vel enhari şu göllerde, şu nehirlerde, şu bostanlardan hiç zail olmayacağınızı, hep buralarda devam edeceğinizi mi zannediyorsunuz? Hep bu bostanlarda, bahçelerde mi kalacaksınız? Ve ennekum muhakkak ki sizler la tezalune devam edeceksiniz teekülune yemeye min hadihi zuru'i vel eşcari bu meyve ağaçlarından ve ekinlerden yemeye devam edeceğinizi mi zannediyorsunuz? Ebedi böyle mi olacak? Ve ennekum muhakkak ki sizler la tezalune devam edeceksiniz tenhitune minel cibali dağlardan oymaya, buyuten evler oymaya devam edeceğinizi mi zannediyorsunuz? Hep böyle mi gidecek? Ebeden asla, ebeden asla. İnne zâlike lâ yekûnu bu asla olmayacak. İnne zâlike lâ yekûnu bu asla olmayacak. Felimaza niçin mate öldü abâukum sizin babalarınız ya ihvan ey kardeşlerim. Madem sizler ebedi kalacaksınız babalarınız, atalarınız niye öldü? Kânet lehum onlar için vardı kusurun saraylar vardı. Ve kânet lehum onlar için vardı kezalike aynı bu şekilde besatiyunu bostanlar vardı ve uyunun çeşmeler vardı, gözeler vardı. Ve kânet idi lehum onlar için zuru'un ekinler vardı ve nahilun hurma ağaçları vardı. Ve kânu onlar yenhitûne uyuyor idiler minel cibali dağlardan buyuten evler uyuyor idiler. Yeskünûne fîhâ orada oturuyor idiler. Yani içinde oturacakları evleri dağlardan oyuyor idiler.
Velakinne külle zalike. Lakin bunların hepsi lem yenfa'hum, onlara fayda vermedi. La velakinne külle zalike. Lakin bunların hepsi lem yemna'hum, onları ölmekten engelleyemedi. Ve vasala ila ve vasala ileyhim, onlara ulaştı melekül mevti, ölüm meleği. Ve vecede buldu ileyhim, onlara sebilen bir yol, vecede ila, onlara ulaşmaya bir yol buldu, yani onları öldürdü. Kezalik işte böylece temutune, sizler öleceksiniz. Entum sizler eydan aynen yani babalarınız gibi öleceksiniz. Ve yeb'asukumullahu, Allahu Teala sizi diriltecek. Ve yes'elukum, size soracak. Se'ela an harfi celle kullanılıyor. An hâzan na'imi, bu nimetlerden Allahu Teala sizi sorguya çekecek diyor. Kim? Hud aleyhisselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şuradan bir bölüm daha okuyalım. Ma es'elukum aleyhi min ecr. Ma es'elukum, ben istemiyorum, aleyhi bu davetim üzerine, min ecrin hiçbir ecir, hiçbir mükafat istemiyorum. Ve ya ihvani, ey kardeşlerim, limaza niçin tefirrune minni, benden kaçıyorsunuz? Maza tehafuna, neden korkuyorsunuz? Ene ben la unqisu min malikum, sizin mallarınızdan hiçbir şeyi eksiltmeyeceğim. Ene la atlubu minkum şeyen, sizden hiçbir şey talep etmiyorum. Ene ben ensahu lekum, sizlere nasihat ediyorum ve ubelligukum, yani nasihat ediyorum ve samimi davranıyorum ve ubelligukum, sizlere tebliğ ediyorum. Neyi? Risalati Rabbi, Rabbimin risaletini, risaletlerini, mesajlarını sizlere ulaştırıyorum. Rabbimin mesajlarını sizlere ulaştırıyorum. Ve ma es'elukum, ve sizden istemiyorum aleyhi, bu Rabbimin mesajlarını sizlere ulaştırdığım için min ecrin, hiçbir ücret de istemiyorum. İn ecriye, benim ücretim olmadı, illa ancak oldu, illa ala rabbil alemin, ancak alemlerin Rabbi üzerinedir. Benim mükafatımı ancak o verir. Şuara suresi 109. Ve ya ihvani, ey kardeşlerim, limaza niçin la tudi'uneni, bana itaat etmiyorsunuz, peşimden gelmiyorsunuz. Ve ene lekum, ben sizin için neyim? Nasihun eminun, güvenilir bir nasihatçıyım. Ve limaza niçin tudi'une, itaat ediyorsunuz ellezine, o kimselere ki yazlimunen nas, insanlara zulmediyorlar. Ve yekulune emvalehum, insanların mallarını yiyorlar. İnsanların mallarını yiyen, onlara zulmeden kişilere niye itaat ediyorsunuz? Vellezine yefcurune, günah işliyorlar, facirlik yapıyorlar. Ve yufsidune fil ardı, yeryüzünde fesat çıkarıyorlar, bozgunculuk yapıyorlar. Ve la yuslihune, yeryüzünü ıslah etmiyorlar. Yeryüzünü ıslah etmeyen, bozgunculuk çıkaran günahkar insanlara, o insanların mallarını yiyenlere, zulmedenlere niye itaat ediyorsunuz? Ve acezel kavmu, kavim aciz kaldı. Ve lem yecidû, bulamadılar. Ala zalike, bunun üzerine cevaben bir cevap bulamadılar. Fekalu, onlar dediler ki innema, ancak ente sen minel musahharine, sihirlenmiş kimselerdensin, sana büyü yapılmış. Ma ente, sen olmadın, illa ancak oldun. Ma'dan sonra illa gelirse nafiyedir.
Beşerun misluna, bizim gibi bir beşer oldun. Fe'eti bi atin, fe'eti bi, eta bi, bi ile gelirse getirmek manasına gelir. Fe'eti bi ayetin, bir mucize getir. İn kunte, şayet sen isen mine sadıkine, doğrulardan isen bir mucize getir. Şuara 154 153. Ayeti kerimeler. Evet, devam edeceğiz inşallah bir dahaki dersimizde. Velhamdülillahi Rabbil alemin.